En düşük emekli maaşı alanlara müjde. Tüm emekli maaşları bu seviyeye çıkarılacak. Hükümet tarafından emekli maaşlarının hesaplanmasında yeni bir formül gündemde. Bu değişiklik, yalnızca en düşük emekli maaşı alan altı milyonun üzerinde vatandaşı değil, on bin Türk lirası maaş alan milyonlarca emekliyi de etkileyecek. Günboyu'nun haberine göre, planlanan düzenlemenin bazı önemli noktaları. Prim gün sayısı ve yatırılan tutar fark etmeksizin, en düşük emekli maaşı on bin liraya yükseltilecek. Daha fazla prim ödeyenlerin daha yüksek maaş alması sağlanacak. Emeklilik hakkı ve yaş gibi kriterler yeniden tanımlanacak. Emeklilerin kök maaşları da değişecek. Emekli olunan yaş, alınacak maaşı belirleyecek. Bu rakam, sigortalı çalışma süresi ve prim ödemeleri gibi faktörlere bağlı olarak daha da artabilecek. elli dokuz yaşında emekli olan bir vatandaş için en düşük emekli maaşı on yedi bin lira olarak belirlenecek. Düzenlemenin detayları henüz netleşmedi, ancak iki bin yirmi dörtte emekli maaşlarında önemli bir artış olması bekleniyor. Emekliler, bu düzenlemenin bir an önce yasalaşmasını ve emekli maaşlarının hak ettiği seviyeye yükselmesini talep ediyor.